Türkiye'li sanatçılar başkent Berlin'de Görünmezlik Stratejileri adlı çağdaş sanat sergisi açtı. Berlin'de ilginç sanatsal çalışmalara ev sahipliği yapan Tanas Kültür Merkezi'nde yer alan sergi, aralarında Sarkis, Kutluğ Ataman ve İnci Eviner'in de bulunduğu farklı kuşaklardan 14 Türkiye'li sanatçının çalışmalarını kapsıyor. Sergide yer alan çalışmaların bir bölümü Türkiye'de 1990'lı yıllardaki politik atmosferi, büyük şehirlere göçü ve kimlik sorununu konu alıyor.
Toplam 15 sanatçı olmasına rağmen gittiği yerlere göre biraz kendini adapte edecek sergi. Daha çok direkt bir temsiliyetten ziyade ya da ulusal bir temsiliyetten ziyade kendi başlarına, bu bağlam dışında kendi başlarına varlık gösteren ve görünmezlik üzerine düşünen, görünmezlik üzerinden taktikler geliştiren 15 işi bir araya getirmeye çalıştık. Sergide yer alan işlerden bazıları özel olarak bu sergi için üretildi.
Geçtiğimiz aylarda Viyana'da ziyarete açılan sergi, Berlin'de 15 Ocak 2011 tarihine kadar açık kalacak.